Kızlar bana bir nöbet çizelgesini versenize.
Kötü bir şey yok değil mi Şengül Hanım?
Var Zuhal var. Arayan Sibel'in öğretmeniydi. Çok ateşi çıkmış.
Geçmiş olsun Şengül Hanım.
Geçmiş olsun.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Benim acil çıkmam lazım. Ama gecede nöbetim var.
E, ben kalırım sizin yerinize.
Olmaz, sen daha yeni çıkmışsın nöbetten.
Olsun Şengül Hanım, sizin için bir daha kalırım bugün.
Olmaz.
İsterseniz ben sizin yerinize kalırım Şengül Hanım.
Ezgi kalır mısın gerçekten?
Evet Şengül Hanım. Hem burayı ihmal ettim hem de sizi kızdırdım. Hatamı telafi etmiş olurum.
Çok teşekkür ederim.
Lafım olur.
O zaman ben bir kıza bakayım. Zaten acil bir durum varsa buraya getiririm.
Gözünüz arkada kalmasın. Önemli bir şey olursa ben sizi haberdar ederim.
Tamam, kat sana emanet. Kolay gelsin.
Merak etmeyin.
Geçmiş olsun. Ezgi, sen fırsatını bulduğunda bile kendi nöbetlerini bana tutturmaya çalışırsın. Nöbetin olduğu günlerde de söylemeden durmazsın ayrıca. Şimdi gönüllü bir şekilde kendin nöbete kalmak istiyorsun, öyle mi?
E diğer günler Kerem nöbetçi değildi.
Ah Ezgi ah. Sen akıllanacaksın da ben de göreceğim. Ne diyeyim şimdi sana?